Bu videomuzda Türk basınının yaratıcılık sınırlarını zorladığı efsane gazete manşetlerini sizlerle paylaştık. İyi seyirler. Spor basınının kelime şakası yetenekleri başka yerde yok. Böyle Boka can kurban. Giresun'un Denizli'yi yenip liderlikten ettiğinde golü atan Boka dün de Kartal'ı avladı. Haber İtalya'dan ama bu kadar karmaşık bir durum. Bir manşete bu kadar iyi sığdırılır. Karısını boşayıp ameliyatla kadın olan kayınbiraderiyle evlendi. Parma'nın 5000 nüfuslu Sansecondo kasabası papazının geçen hafta kıydığı bir nikahla 100 kişilik muhteşem düğün bütün İtalyan basınında geniş yankılar uyandırdı. Bu seferki haberimiz Bursa'dan. Hiçbir baltaya sap olamayanlar derneği Bursa'da kuruluyor. Başkan Mülayim İşbilir, "Her nerede çalıştımsa dikiş tutturamadım." dedi ve genel merkezi Bursa'da olan Hiçbir baltaya sap olamayanlar derneğini kurdu. Günümüzde bile şart böyle bir dernek bir büyük rakıyı bitirince ben kuş oldum diyerek üçüncü kattan uçtu. Kan revan içinde hastaneye kaldırılan dolap dereli Halis Akan'ın öğle sıcağında içtiği rakının başına vurduğu anlaşıldı. Halis Akan uçmasına uçtu ama konmasını bilmediği için kafa üstü yere çakıldı. Gerçekten ülkemiz çok tuhaf. Dört genç enayilikte dünya rekoru kırdı. Görenlerin film yıldızı sandığı İngiliz turist Veronica, kavga edecek ne vardı? Dördünün teklifini de kabul etsem, ancak 5-10 dakika birlikte olabilirdik. Boşuna kan akıttılar, dedi. Veronica, keşke bir gün önce tanışsaydık, hepsini memnun ederdim, diye hayıflandı. Sevişeceği kadına teyze deyince fena dayak yedi. Hayatında ilk defa milli olmak isteyen Muzaffer'in yüzünün, gözünün paralanmasına, kadına çorabımı da çıkarayım mı teyze diye sorması sebep oldu. Muzaffer adını bilmiyordum. Hem heyecan hem ağız alışkanlığıyla teyze deyince suratım bu hale geldi dedi. Muzaffer'i döven Gülşen Karakol'da acemiliği belli oluyordu. Biz böylelerini iyi biliriz. Ardan aldım. Ama teyze deyince kan beynime çıktı. Ben hiç teyze olacak yaşta mıyım diye ifade verdi. Muzaffer ise heyecanlıydım. Zaman kazanmak için çorap meselesini ortaya attım dedi.